Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen, bağışlayan, iyiliği sonsuz, ikramı bol olan Yüce Allah'ın adıyla. Hamd, övme ve övülme, bütün alemlerin yaratıcısı, programlayıcısı ve düzenleyicisi olan Rahman ve Rahim, sevgi ve merhameti sonsuz olan, din gününün sahibi, dünyadayken iyilik yapanların mükafatının verileceği ve dünyadayken kötülük yapanların da cezasının verileceği gün, o günün sahibi olan Allah'a mahsustur övme ve övülme. Ey Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi hidayete erdir ya Rabbi. Hidayet yolunu göster ya Rabbi. Sırat-ı müstakime hidayet eyle. Nimet verdiklerini yoluna ilet ya Rabbi. Azıp sapmışların ve dalalete düşmüşlerin yoluna değil. Amin.